Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Betül ablam var.
Ben varım.
Merhaba Betül abla, nasılsın? İyi misin?
Çok.
<laughs> İyi misin? Nasılsın?
Deli bile olabilirim. Çok iyiyim.
Nasılsın?
Ay başım döndü. Çok iyiyim. Çok çok.
Tamam.
Hadi gir. Ne yapacağız?
Evet, bugün ne yapacağız?
Turay'ı döveceğiz.
Tamam aldım. <laughs> Kaçın. Allahu Ekber. Kaçın.
Allah!
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Betül ablam var. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Betül abla, sen Betül ablamın tipi şirin mi yoksa değil mi?
Allah!
Yorumlarda yazmayı unutmayın, tamam mı? Anlaştık mı? Bir git ya şuradan.
Allah.
Ben şu kamerayı düzeltip geliyorum.
Aa, merhaba okçu.
Doldurdum.
Sıra seni duydu ya da.
Tamam. Arkadaşlar, Betül ablama iki tane vurdum. Aklı başına geldi zaten.
Seni izliyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? İyi misin?
Allah!
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Allah!
<laughs>
Açım abi, açım.
Sanki ben değilim. Niye hızlı koşamıyorum?
Bilmiyorum. Aa, adam ol. Aa! Uy! Uy! Uy, öleceğim. Uy! Ay, aşağı düşüyordum. Allah. Götüm yandı. Hadi gel beni bul. Hadi gel beni bul. Hadi gel yanıma. Allah. Tura dur, şu an hiçbir şey komik değil. Evin içinde creeper var.
Aa!
Ve Sema'nın kedisi kaçtı. Tura dur. Tura dur, Sema'nın kedisi. Hayır. Evin içinde kedi kovalamadım hayatımın. Neyse gelsin, boş ver. Abi vurma.
Ben yemek arıyorum şu an.
Balıkçık iyi misin? Balıkçık.
Evinde yemek arıyorum şu an.
Hayır. Dur vereyim. Var burada birkaç tane.
Yoksa seni böyle böyle vururum.
Aa Tura. Otur lan şuraya. Ha.
Arkadaşlar, şimdi ben yemek alayım Betül ablamdan. Ve odun kıran mı? Betül abla ne yapalım?
Bilmem.
Betül abla bir tane örümcek gözü alıyorum.
Ekmek vereyim mi?
Olur. Betül abla ben sana yok.
Kaç tane? Bir tane yeter mi ekmek?
Yok, 2-3 tane ver. Son 2 açlığım kaldı.
İki tane ver. Bir tane daha ver bana.
Ah.
Örümcek gözü yeniyor.
Evet, bilmiyor musun?
Sana dedim yok yenmiyor. Allahu Ekber. Zehirledi.
Sen gerçekten örümcek gözü yiyor musun acaba?
<laughs>
Allah'ım akıl fikir ver. Allah'ım akıl fikir ver. Amin.
Tamam yetti. Şimdi seni dövme zamanı.
Ah kenarımın olamaz. Tuğra. Yüklü bomba doluyum.
<laughs> Betül abla tamam vurmayacağım. Gerçekten vurmayacağım.
Vallahi atların yanında uyuyacağım ben.
Tamam Betül abla gerçekten vurmayacağım.
Hadi yukarıda uyuyak. Dama çık dama.
Betül abla yarın olsun, olsun da bizim evi gösterelim mi Umut'la?
Ben tuvalete.
Arkadaşlar Umut gelemiyor şu anda. Yani Umut var ya bizim arkadaş. Hani
Günaydın.
gelemiyor. Hatta sesini duymak isterseniz buyur. Yanımda o yüzden. Yanımda zaten.
Gelmeye çalışıyorum, şu anda gelmiyor.
Durun. Dur dur. Abi abi. Tuğra hiçbir eşyamı alma. XP'lerim benim için çok değerli. Sakın.
Almadım. Sonunda. Sonunda <laughs> zafer benim. Hiçbir eşyanı almadım Betül abla gerçekten.
Farkındayım biliyorum.
Bu kimin kedisi?
Seman'ın.
Tamam.
Ara onun gibi.
Dur.
Hı.
Bir de başka dünyaya girek girmiyor.
Bak bu da benim.
Hayır.
Ya hayır sökmeyin yerleri.
Tutmuyor. Betül abla kolay asansör yapıyorum yere inmek için.
Hayır Tuğra.
Bak asansör.
Geri koyar mısın?
Bir dakika.
Ama yer güzel böyle değil mi?
Hı hı.
Öbür tarafı da yapacağız.
Ne ya abi ya?
Hadi sizin eve gösterelim.
Arkadaşlar bizim ev <laughs> sizin diyorum ya. Bizim evi göstereceğiz şu an.
<laughs> Sizin eve göstereceğiz şimdi size.
Evet. Hadi Betül abla.
Hadi.
Betül abla ben sana
Oğlum derdin ne?
ayçiçeği paraydı ya.
Derdin ne? Öldürdüm.
Ha, sen kime diyorsun?
İskelet vardı, onu öldürdüm ben.
Betül abla okunu bana verir misin?
Hadi.
Tamam.
Bir dakika sen git, ben hemen geliyorum. Şarkı açmak çok istedim.
Tamam ben evi ezbere bilmiyorum bizim. Nerede ki?
Tamam bekle.
Biz, arkadaşlar ben kendi evimizi yani kendi evimizi ben ezbere bilemiyorum.
Ben ezbere biliyorum. Ben biliyorum.
Merve Bella Bella sanki
Evet. Betül abla şarkı açma, videodayız ha. Ben buradan duyuyorsam videoda nasıl duyulmasın? Şarkı aç.
Neredesin?
Tam arkanda. Arkadaşlar şu an bizim eve doğru gidiyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayıp bir de bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Değil mi Betül abla?
Aha. Koyunları çıplak bıraktım.
Ama ben bir tanesini <laughs> öldürdüm.
Gel sen de tıraş edelim.
Dur dur. Betül abla. Arkadaşlar ben girip geliyorum. Zaten Betül unutmuş. Arkadaşlar.
Hadi gel.
Bir dakika. Ben şuraya. Arkadaşlar geldi.
Hadi.
Baby. Şimdi nerede Betül abla? Betül ay arkadaşlar lütfen yazın. Betül ablamın karakteri şirin olmuş mu? Betül abla bir şöyle yapsana, bir şöyle.
İnci.
Dön.
He.
Dön böyle. Nasıl sence karakter Betül ablamın?
Mükemmel.
Arkadaşlar yoruma lütfen yazın. Bir de abone olun. Abone olmayan izleyenler var. Lütfen bir de like atın. Arkadaşlar lütfen bak. Bakın işte ya.
Bu kadar uğraşıyoruz, emek.
Emek.
Allah.
Saat akşam ikisinde bile çektiğimiz oyun.
Aynen ya.
Hadi gel gel.
Arkadaşlar söylemeyin ha. İki tane çiçek.
Mesela şu an benim oyun oynamaktan ellerim, parmaklarım felç.
Ha gördüm.
Benim de felç uyuyor.
Arkadaşlar benim de ya. Arada öyle yoruluyorum ki. Ya.
Efendim. Kızım gelir misin anne? Bak çağırıyorum.
Arkadaşlar Betül ablamın ismi Skalco Ocen 759 70.
Benim gitmem lazım. Annem çağırıyor.
Tamam sen telefon kalsın.
Tamam.
Yani çıkma. Çıkma çıkma.
Yok çıkmam. O zaman ben şuraya koyayım, tamam mı? Kapandı mıydı? Arada gel aç. Efendim. O tabağa koy
Sonra
Ha.
Onu da doğra. Ben her zaman.
5 tane tavuk. Bak 100 tane tavuk geliyor. Sayarak.
Nerede benim çiftliğim ha? Hı? Tura benim iki tane çiftliğim var. Ama ikisinin de vergisini verdim. Vergi ne söyleyeyim mi?
Biliyorum.
Ne?
Sana ne? Şimdi
Anne yıkayacağız mı bunları? Sen bilirsin. Yıkayayım ya. Eğer beyaz beyaz olduysa evet. Ben de çok.
arkadaşlar şöyle 16 tane tahta yaptık. Şöyle şunları pişirelim, tuğla yapalım. Bir kısmını ama. Sadece bir kısmını.
O salatayı karıştır.
Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Ve şimdi saksıyı yapalım. Yanında çiçek de satan. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Allah. Şöyle. Açayım. Heh, tamam. İki tane daha olmuş. Alalım. Saat. Arkadaşlar çok sinirlendim ha.
Dolapta en altta babanın kırmızı biberi var. Onu da bir tabağa koy. Yık anneciğim oraya koy. Gelir gelir alırım ben.
Urallar, Ural gücü saldırın.
Arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bizim evin çatısına çıkacağım. Hop. Allahu Ekber.
Tura öz kırıyorum.
Gözükmeyelim.
Bak öz kırdım. Öz kırdım. Mantar özden. Mantar daha da güçlü Tura özden. Ben onu çok şaşırdım. Değil mi? Değil mi diyorum?
Aha.
Bak. Şöyle yapmam, şöyle göstereyim onu. Yok olmaz. Bak Tura bak. Bak şimdi.
Hı. Arkadaşlar ne oluyor bana? Umut videodayım ya, bakamam. Arkadaşlar Umut da Minecraft oynuyor. Ama video çekmiyor. Sadece benim kanalım var. Yani. Tamam. Böyle çıkalım. Tamam. Ve ablam burayı düzeltmiş demek ki. Neyse. Şöyle çıkalım biz bizim evimize. Benim nedir kılıncım nerede bu arada? Ben bulamam arkadaşlar. Ben bulup geleyim. Ben bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Şimdi Betül abla. Betül abla ben arkadaşlar ben vallahi bırakacağım ya. Vallahi bırakacağım ya. Bu nedir arkadaş ya?
Ne oldu lan?
Biri oyuna girmiyor. Bir iyi ki bir girek dedik ya. Allah'ım.
Lan oyundan kendinden geri çıkıyor.
Kesin kesin öyledir. Kesin ya. Arkadaşlar. Öldü, öldü, öldü. Bıcı, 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 bıcı. Hadi hadi, hadi hadi. Betül abla bak. Çiçek saksısına bir de yanında bir tane huş ağacı fidan satıyorum. Ama huş ağacı fidan bedava.
Abi yarım kalbim kaldı. Şu tavuğu keseyim. Tamam. Ya ayrıldım. Yok ayrılmamışım. Oyun bug'a girmiş. Betül abla giriyor musun girmiyor musun? Tavuğa vuramıyorum.
Şuraya kendiliğinden.
Arkadaşlar virüs girmiş. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldi. Şimdi Betül abla vallahi bir şey yapmam, osursan ölürüm.
Ay yanlış.
Ya oyundan ayrıldım galiba.
Yanlış yazdım.
Koyulmuyor. Betül abla sana bir tane bedava veririm. Hadi. Betül abla. Betül abla. Betül abla. Abla, Betül abla. Abla. Neredesin Betül abla? Ha. Hadi bay bay, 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 hadi bay bay. Hadi bay bay, hadi bay bay, hadi bay bay, hadi bay bay, hadi bay.
Tura kanalının ismi neydi?
Efsane Kral ama Minecraft yapacağım.
Tamam.
Efsane Kral ama Minecraft yapacaktı.
Ne?
Efsane Kral ama Minecraft yapacaktı. Betül abla, Betül abla, Betül abla. Şu an çok kötü bir felakette. Gerçekten şu an osursan ölürüm. Yarım kalbim var, bu nedir ya? Betül ablamı Evet, Betül ablama tuzak yaptı. Baby. Şimdi arkadaşlar şunu koy. Arkadaşlar videoya lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. 18 de 3 kez ya da 4 kez mi ne dedim? Ve aynen 3 kez dedim ya bence. Lütfen arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın ya. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Koymuyor. Bu koyuluyor mu? Ay çiçeği de koymuyor ama bu koyuluyor. Evet. Niye koyulmadı? Koysana evladım. Daha arkadaşlar ben düzeltip geliyorum. Hatta 20 dakika 8 saniye, 20 dakika 10 da 11 saniyeden beri çekiyorum ya. Hadi arkadaşlar bugünlük bay bay size. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya.